Şaşırttı. Taner'in yeniden evlenip evlenmediği ise merak konusu oldu. Gönül Dağı dizisi, yeni sezonuyla ekranlara geri dönmeye hazırlanıyor. Çekimleri geçtiğimiz hafta Eskişehir'de başlayan fenomen diziden ilk tanıtım ve fragman da geldi. Yayınlanan fragmanda, amcaoğullarının çocuklarının büyüdükleri görüldü. Amcaoğullarının çocuklarının büyüdüğü anlar ve komiklikleri fragmana damga vururken, Ramazan ve Veysel'in aralarının bozuk olması da dikkati çekti. Ali'yi kim kurtardı? Amcaoğullarının küçük versiyonlarının gösterilmesi eğlenceli anlara sahne oldu. Taner, Ramazan ve Veysel'e benzeyen çocukların onlar gibi icatlar yapması da fragmanın gülümseten anları arasında yer aldı. Dilek öldükten sonra Taner'in Ali'yi tek başına yetiştirip yetiştirmediği merak edilirken, Taner'in oğlunu düştükten sonra koruyan ve kurtaran gizemli kadının Dilek olup olmadığı gündeme geldi.